Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Emektar Ünvanı, Eski Toprak Ünvanı ve Kuduz Köpek Ünvanı nasıl alınır bunları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. İlk önce göreve tıklıyoruz arkadaşlar. Başarımlara tıklıyoruz. Silaha tıklıyoruz. Ve emektarı buluyoruz. Taarruz uzmanı beş, hafif makinalı uzmanı beş, yakın dövüş uzmanı beş, pompalı uzmanı beş, uzman keskin nişancı beş, tabanca uzmanı beş. Bunlardan dört tanesini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela ben taarruz uzmanı beş yapmışım. Hafif makinalı uzmanı beş yapmışım. Uzman keskin nişancı beş yapmışım. Ve son olarak tabanca uzmanı beş yapmışım. dört tane otomatik olarak yaptığım için emektar ünvanını almış oldum arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde silahın olduğu yerde eski toprak ünvanını buluyoruz. Taarruz uzmanı beş, hafif makinalı uzmanı beş, yakın dövüş uzmanı beş, pompalı uzmanı beş, uzman keskin nişancı beş, tabanca uzmanı beş. Bunlardan iki tanesini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben iki tanesini yapmışım ve direkt eski toprak ünvanını almışım. Direkt e, taarruz uzmanı beş ile hafif makinalı uzmanı beşi yaparsanız eski toprak ünvanını almış olursunuz. Ya da keskin nişancı beş, tabanca uzmanı beş yaparsanız eski toprak ünvanını almış olursunuz. Son olarak Kuduz Köpek ünvanı nasıl alınır? Şimdi arkadaşlar Metro Royale'e giriyoruz. Bu Metro Royale güncellemeden sonra gelen en kolay alınan ünvan tekniğine geldi bence. Ee, öncelikle Metro Royale'de oynuyoruz arkadaşlar. Burada fazla kill almamız lazım. Ve fazla kill almamızın nedeni de seviye atlamamız lazım arkadaşlar. Seviyemizin otuz olması lazım. Ee, seviyeyi otuz yaptıktan sonra bölüm ödüllerine tıklayarak Kuduz Köpek ünvanına sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Video işinize yaradıysa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bay bay.